Evet dostlar, oyuna girdim şu an. Ee, niye bu şekilde hemen girdim diye soracak olursanız bulamadım lobi. Çünkü ana lobide mikrofonum açılmıyordu. Büyük ihtimal emülatörden kaynaklı. Mouse'un da şeyini çıkaralım, kablosunu. Evet. Tamam. Oo, çok ağır. Çok ağır abi. Acil bir çözüm lazım. Adamı da gördük ama. Al abi. Neyi bekliyor abi bu? Çıkamıyorum da. Abi hemen burada loot. Bu bir. Oy oy oy. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. Cık. Belliydi bunun böyle bir ipnelik yapacağı ya. Ama çok güzel, çok güzel abi. Takım arkadaşımız iyi çıktı. Takım arkadaşımız iyi çıktı abi. Ölmezsek süper. Aha, açıkta kaldık diyecektim. Bence hallettik şu an, çözdük bu işi abi. yirmi beş saniye sonra orada iş, bir şeyler olacak. Ne olacak bilmiyorum. Bu map önce hiç hiç, hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Bas şunu. Niye basmıyorsun abi? O alışverişlik bir şeyimiz yokmuş şu an. Şu an alışverişlik bir şeyimiz yoktur. Of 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 of. Hayır, yemek de çağırdım var ya, yemek de gelecek. Tam biz oynarken yemek gelecek. Karşıya geçmemiz lazım. Buradan geçemiyoruz. Ne yapacağız? Hemen bu taraftan geçeceğiz.
Oha. Abi havada vurdu ya. Bak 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 bak. Tam beni yakmadı abi. Beni yakmadı. Ah, öldürecek. Aa, canlanma geri sayım var. Güzel. Güzel. Galiba bu bilmem kaç saniye boyunca böyle bir şey var ama. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani durmadan olmuyor. Ha, o alanda oluyor olabilir bak. Bak o alana özel oluyor olabilir. Şimdi ben bu üç numaranın yanına gideyim. Aha, tren geldi. Tren geldi. Tren geldi. Gerizekalı koş trene. Tırın tırın tırın. Aa, bunda bir şey yok ki o zaman. Konuşalım. Limonata mimonata var. Bu ne? Bu ne abi? Bunu da açalım. Bunlar büyük ihtimalle görev falan. Aç abi. Mükemmel bir chest. Bunu açalım. He. Olayı bu. Ya sen bana öyle desene. Benim olayım bu desene abi sen bana. Evet, çok dışarı bir yere gidiyor şu an. Bu böyle gide dursun. Kar doksan. Aha. Ne oluyor lan? Abi ne oldu hiç anlamadım bu arada. Nasıl öldürüyor ya? Abi bizi keleş nasıl öldürdü ya? Dostlar ben hiçbir şey anlamadım şu an. Arkadaşlar eğer beni spamlarlarsa, eee, şey yapacağım. Devam edeceğim. Spamlamazlarsa zaten bu video YouTube'da bile olmaz. <laughs> Aa, yemek geldi zaten. Beyler yemek geldi ama <laughs> doğmuşuz. İşte bu ya. Abi işte bu ya. İşte bu ya. Takım dediğim budur ya. Takım dediğim budur abi. Thank you, thank you. Murat, I love you.
Alo. Tamam. Konuşmayı kapattık şu an. <clears throat> Süper oldu ya. Gider. Bu arada Valorant'ta da arkadaşlar ilk eli oynamıştık biliyorsunuz. Bunda da yani uzun süreden sonra girdim ve ilk eli sizle oynuyorum. Hani video olduğu için hani her ele birlikte olamayacağız. Ama gelişimleri takip etmeniz için her şeyi yapacağım tabii. Ama bu evi zaten talan etmişler mi ya? Bu nasıl bir ev ya? altı x dürüm. Dürüm. Anladım abi. Ben şu karşı evlere geçsem daha iyi olacak gibi gibi. Tam abi buraya. Yok, taşınabilir ilk yardım çantası. Ya ben diyorum ki adam sesi nereden geliyor? Bence bu daha iyi olabilir. Öneri. Bırakabiliriz. Tamam. Biri baya baya uzak mesafe deniyor abi. Bunlar uzaktan nereye deniyorsunuz abicim siz ya? A K M var abi. A K M varsa işler değişir diyecektim. Drop da gelsin abi buraya. Ay senin düşeceğin drop gibi yere. Üh!
Oğlum anasının nikahına şey atmış. Biz burada duruyoruz ya. Aha bu yolda çok fazla ceset var. Aha aha. Aha. Lan yakıtı bitti arabanın. Abi şuraya gitmek daha mantıklı sanki. Tamam tamam değiştirmişim. Aa drop. Drop'ta adam vardır ya. İnşallah kafadan girmez drop'a. Vallahi gidiyor ama. Lan tam diyecektim ki cesedi aldık gidiyoruz. Ya tren geliyor. Trende adam var mı? Trende adam yok. Baga drop'u almıştı bu arada da. Bizimki ne yapıyor ya? Ne yapıyor bu abi? Aa. İnersek ölürüz ben size söyleyeyim. Ah bu ineceksek burada inelim o zaman. Ah. Çıkamıyorum. Şurada o hareketi yapabileceğim bir yer var.
Aga şimdi o lava da birileri sıktı. O yüzden ben insan bilemiyor yani. Ya heal fulllemeden savaşmak çok mantıklı değil şu an. Bir heal fullleyelim abi. Lan trenden de öyle bir korkuyorum ki anasını satayım biri çıkacak diye. Of. Belliydi ama böyle bir bok olacağı. Bakmıyor da bu da bakmıyor. Amına koyayım baksana. Kanka vursanız da ya. Kurbanınız olayım ya. Ya abi evlerde heal yok mu ya? Koyayım iyice arada kaldık. Hayır bari yukarıdakilerini kesseler. İçim acımayacak da yukarıdakilerini kesen yok.
Oğlum onlar da bak bu tarafa doğru sıkıyor galiba. Arkamız kaldı mı ki ya? Lan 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 lan. Zaten çıkıp koşmamız gerek. Abi kalan dört ise yani bunun ikisinin biz olduğunu varsaymak istiyorum. Hatta bir adamların e, alana öldüğünü düşünürsek bir kalmış olması lazım gibi.
Yes be. Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. İşte bu. İşte bu abi. Enti. Güzeldi. <laughs> İyi gördük şerefsizi. Evet. Dostlar, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.